Herkese arkadaşlar, bugün hep beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Kulaklık olmaz. Evet, Disguise'ı şöyle düşüreceğim. Kasma girdi çünkü. Sonra ne yapabilirim? Disguise kapalı, şu kapalı, bu kapalı. Tamam. Hemen ben gireyim oyuna. Arkadaşlar şifremi yazıp geri girdim. Yanlışlıkla şifre açtım. Neyse geçselerdi sorun değil. Bugün ne oynayalım? Build Battle geçenlerde oynayamadık. İçimde kaldı. Build Battle oynayacağım. <coughs> Arkadaşlar Mobizen'den video çekerken FPS 30 30 20 falan çok daha hızlı düşüyor. 30 düşüyor, 20'şer düşüyor. 8 kişi, 9 kişi, tamam, 10 oldu, 11 oldu. Hadi bir 12 olma, neyse. Mario abi. <laughs> Çok zor olacak ya. Bir night gündüz yapalım. Bunları kırmızı yok. Yapacağım. Arkadaşlar bir de ben particle koymasını biliyorum. Bakalım ne yapıyorlar, çok merak ettim şu an. Mario şöyle yok şöyle. Olabilir. Çok özür dilerim. Aklımda bir şey var.
Neyse. Şöyle. Hop şöyle yapacağız. Askılık yapıyorum. Arkadaşlar daha çok böyle videonun gelmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ten rengi ten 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 ten. Siyah. İlk üçe girersem var ya adım da Arda değil. Böyle mi? Evet. Saçlarını yapalım şöyle. Bayağı bir garip yaptım biliyorum ama. Abi gözlere bak ya.
Ben bir daha Mario yapmayayım arkadaşlar. <clears throat> Umarım kulaklık taktığım için de sorun çıkmaz. Bu Mario dışında her şeye benzedi bence. Şöyle yapalım. Adamlar çok güzel Mario'lar yapmıştır. Ama benimki Mario dışında her şey benzedi. Rain değil. Sun. Sun. Tamam. <laughs> Arkadaşlar ilk üçe giremeyeceğimizi söyleyeyim yani. Kesinlikle giremeyeceğiz. Yani. Bence süper pop. Süper pop'u veririm abi. Benimki, benimki, benimki. Ok veriyorum yani. Ama yani 6 dakika boyunca bunu mu yaptım pop? <coughs> Kız Mario bence güzel olmuş. Ben okey veriyorum. Oha! Oha, üçüncü olduk. Abi ikinci olduk. Bununla. Abi aslında arkadaşlar aslında 3 tane birinci var. Gördüğünüz gibi. Bakın. 12 12 12 puan. Aa, abi. Neyse hemen şöyle hook çekeceğim. Hayır, oyun başlamasın. Hook. Tamam. Şimdi ne oynayacağız? Block Hunt. Aynen Block Hunt. Oyuncular zaten hemen geliyor. Abi oradan oraya atlamış. Balkabağıyız, balkabağıyız. Nereye gidelim? Hemen şöyle.
Şuraya. Aynen. Team Solid Block dedi. Bilmiyorum kardeş, ben değilim. <clears throat> Çok iyi bir yere saklanamadık. Bence avcılar çoğalmadan buradan kaçalım mı ki? Ne yapsak acaba? <clears throat> Ben kes. Aha. Orada birisi var ve durmadan birilerini öldürüyor galiba. O dikkat çekiyor aynen. Hayır hayır hayır. Kaç kaç. Hep olduk arkadaşlar. Neyse canınız sağ olsun.
İşte benim aradığım ev bu evdi. Aha. Aa, neredesin acaba Limon Bey? Ne limonu, karpuz. Ha, tamam, öldürdük. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> ben saklanacaktım. Adam buraya gelirken ya çıkamıyor yani, vuruyorsunuz ona. Vurabiliyorsunuz. Adam buraya çıkamıyor. Burada hareket etseniz bile sizi ebeleyemezler. <clears throat> Yakalarlar onu herhalde ya. Yakalarlar mı? Evet, galiba yakalarlar. Arkadaşlar <laughs> bu oyundan sonra ne yazık ki videoyu kapatmak zorundayım. İşim çıktı. Bu oyunu oynadıktan sonra hemen videoyu kapatacağım. Şuraya yıldırım düşüyor. Bu mu? Buraya bir yere yıldırım düşüyor. Bloklar kazandı galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aa, ikinci olmuşuz. Neyse. Abone, like atmayı, unutmayın. Bay bay.